Oo Ahmet Bey, nasılsınız?
Sağ olun. Bizim ufaklıkla tanıştınız herhalde.
Tanışmaz mıyız? Buyurun.
Gel canım. Gel bakalım.
Nasılsınız Ahmet Bey?
İyiyiz, iyiyiz. Hem de çok iyiyiz. Sizin bize sattığınız o küçücük ev öyle uğurlu geldi ki işlerim yoluna girdi. Birkaç yıla kadar krediyi kapattık. Borçlar bitince de bu güzellik aramıza katıldı.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Heh, eşim Ece.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu da Bulut Bey. Ona bir oda, bize de yeni bir ev lazım.
Memnuniyetle. Buyurun.
Hoppa.
Nail Bey günaydın.
Oo Suna Hanım kızım, hoş geldin. Gel. Gel oturalım bir çay içelim ya.
Nasılsınız, ne var ne yok?
Sağ ol. Oo, hoş geldin canım. Bak geç, geç, geç bakalım. Sana ne kadar teşekkür etsem az. Yıllarca çalışıp biriktirdiğim ufacık emekli maaşımla bu evi almamı sağladın. Sağ ol, teşekkürler sana.
Ay ben ne yaptım ki?
Olur mu? Hatırlamıyor musun? Ne kadar büyük aksilik çıkmıştı. Hepsinin üstesinden tek tek geldin. Bir ara yılgınlığa düşmüştüm, alamayacağım diye. Hep yanımda oldun. Sağ ol, Allah razı olsun. Sen olmasan bu evi alamazdım ben.
Teşekkür ediyorum. Böyle düşündüğünüz için gerçekten çok mutlu oldum.
Merhaba.
Aa bak benim bu da büyük torun.
Hoş geldiniz. Size çikolatalı vişneli kek yaptım.
Öyle mi? Ay neden zahmet ettiniz?
Size az bile.